Bugün doğaya çıktım. Labada toplayacağım arkadaşlar. Bunların da sarmasını yapacağım. Sarması çok güzel oluyor. Şurada bir öbek gördüm. Gerçekten de çok güzel. Bu bitki hafif ekşimtırak ve kekremsi bir tadı vardır. Sarması, böreği, yumurtayla kavurması çok güzel olur arkadaşlar. Salata da yapabilirsiniz. Taze sürgünlerden yaparsak daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Şu küçük sürgünlerden. Faydalı ve şifalı yabani bitkilerden birisi. Sindirimi kolaylaştırır, bağırsakları çalıştırır. Kurutularak çayı da yapılabilir arkadaşlar. Çok fazla büyüyor. Çiçek açarak her tarafa da yayılıyor. Çok yıllık bitkilerden, saplarından kopartacağım. Taze yerlerini değerlendireceğim arkadaşlar. Bu bitki yol kenarlarında, kullanılmamış arazilerde, hatta biraz sulak olan topraklarda daha güzel oluyor arkadaşlar. Kabızlığa da iyi geliyor. Bağırsakları çalıştırıyor. Anne sütünü artırdığı söyleniyor. İştah açıcı, enfeksiyonlara karşı vücudu koruyucu. Güzellerinden toplayacağım. Ben bunun sarmasını sık sık yapıyorum arkadaşlar. Kökü çok derinlerde oluyor. Kökü de kurutularak, çay yapılarak içiliyor. Bu kadar buldum. Bu ot da şifa deposu otlardan. Yabani turp otu. Bunun yemesi de çok güzel olur. Filizleri bile kopartılarak salata yapılıp yenilir. Hafif turp kokusu var arkadaşlar bu otta da. O kadar güzel ki. Bunlardan da doğaya çıktığınız zaman filizlerinden toplayabilirsiniz. Yapraklarının da taze olanlarından toplayıp kavurarak tüketebilirsiniz. Çok faydalı ve şifalı otlardan birisi bu da. Şöyle yürüyorum arkadaşlar. Burada da küçük bir öbek buldum arkadaşlar. Bunun da güzel ve geniş yapraklarından alacağım. Geniş yaprakların sarması hem daha kolay olur hem de daha güzel olur. Arkadaşlar şurada da bir sürü buldum. İri yapraklıların sarması çok güzel oluyor. Buradan da toplamak istiyorum biraz. Bir de arkadaşlar şu otlara bakar mısınız? Bunlara da biz yapışkan otu diyoruz. Bazı yörelerde de yoğurt otu da deniliyor. Belki daha önceleri bunlardan peynir yapımında da kullanılmış olabilir. Buralarda da çok fazla. Bunlar arkadaşlar haşlanarak üzerine sarımsaklı yoğurt dökülerek de yeniliyor. Aynı zamanda böreklere de konuluyor.
Araştırmalarımda bunun da çok faydalı ve çok şifalı bir ot olduğu söyleniyor. Elimizle tuttuğumuz zaman çamaşırımıza çok güzel yapışır arkadaşlar. Bakar mısınız? Böyle bir ot. Mutlaka doğaya çıkarsanız bunlardan da toplamanızı tavsiye ederim. Çalıların arasında çıkmış. Yerini çok sevmiş. Çok yıllık bitkilerden düzgün yapraklarını alacağım. Şöyle yırtık yaprakların sarması biraz zor olur. Bu her yerde olmuyor. Sulak ve kuvvetli topraklarda çok güzel oluyor. Kendiliğinden yol kenarlarında da çıkıyor arkadaşlar. Bunun yumurtayla kavurması da çok güzel oluyor. Ben bunu ıspanağa değişmem. O kadar güzel bir ot. Biz bunlara para otu diyoruz. Başka yerlerde de saat otu diyenler de var. Bunlar toplanarak taze olan kısımlarından böreği de yapılır, salatası da yapılır. Bugün labada toplamaya geldiğim için yanımda bıçak falan getirmedim. Elimle taze olanlarından biraz toplayacağım. Bu da çok faydalı ve şifalı otlardan. Salata yapabiliriz. Kavurarak yoğurtlamasını yapabiliriz. Pirinçle bulgurla da kavurabiliriz. Hafif acımtırak bir tadı var. Çayır çimenlerin arasında çok güzel çıkmış. Hızla da büyümüşler. Arkadaşlar bu otun böreği de çok güzel oluyor. Ben daha önce de yaptım. Yenilebilecek çok güzel otlar var arkadaşlar. Ben acı marul arıyorum. İnşallah bulursam size göstereceğim. Afyon Sandıklı tarafta yok satan bir ot diyebilirim. Ispanaktan daha kıymetli bir ot. Acı marulu buldum. Daha yeni çıkıyorlar. Marulun fide halindeki gelişmeye başlayan hali gibi. Kökünü yolmadan dalından kırarak size yakından göstermek istiyorum. Bunu arkadaşlar ister böreğini yapabilirsiniz, isterseniz de salatasını yapabilirsiniz. Ekmeğe doğrudan sarıp da yiyebilirsiniz. Burada da var. Biraz yakından göstermek istiyorum. Böyle bir ot. Bu da kara hindiba otu. Bunun tadı biraz acı oluyor. Şifa yönünden çok zengin. Bunu direkt yerseniz tadı acı olabilir. Başka otlarla karıştırarak yerseniz acılığı da gidiyor. Bir de haşlayınca da acılığı azalıyor. Onlardan da toplayabilirsiniz. Arkadaşlar biraz da şu yapışkan otlarından alacağım. Bunları başka otlarla beraber karıştıracağım. Karışık otlardan börek tarifim var. Milas yöresine ait çaykama tarifim var. O da karışık otlardan yapılıyor. Onu yapacağım. Onları da bakıp deneyebilirsiniz.
Kara hindiba otu. Bu da çiçek açmaya hazırlanmış. Bunlardan da tüketebilirsiniz. Burada bir de eşek helvası otu buldum. Bu da çok güzel bir ottur. Hafif acımtırak tadı vardır ama haşlandığı zaman acısı da gider. Bunun da böreği, kavurması çok güzel olur. Arkadaşlar çok güzel bir yere geldim. Isırgan otları var. Çok güzeller, çok tazecikler. Çok faydalı ve çok şifalı otlardan birisi. Vitamin yönünden çok zengin. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Sindirim sistemini, kan dolaşımını düzenler. Kansere bile iyi geldiği söylenen otlardan birisi. Bunun böreği çok güzel olur arkadaşlar. Mutlaka yapın. Elime de bayağı dikenleri battı. Bunu size göstermeden duramazdım. Mutlaka bu otun kurusunu bile kullanın arkadaşlar. Kurusundan ister tohumu olsun istersek yaprakları kurutarak çay yapılarak içiliyor. Bakar mısınız arkadaşlar, bir sürü buldum. Poşetime dolduruyorum. Ben ot toplamaya devam ediyorum. Videom uzun olmasın diye burada sonlandırmak istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olursanız da çok mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi günler.